Sayın milletvekillerim, saygıdeğer protokol, programımıza başlamadan önce güzel bir halk oyunları gösterisiyle sizleri karşılamak istiyoruz. Sinop Şehit Halil Özdoğru Ortaokulu Folklor ekibini alkışlarınızla gösterilerini sunmak üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Bakanım, AK Parti Sinop Milletvekili, Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Sözcüsü Sayın Doktor Nazım Maviş hitaplarını yapacaklardır. Arz ederim.
Sayın Bakanım, kıymetli valim, 22. dönem milletvekilimiz, belediye başkanımız, ilimizin kıymetli yöneticileri, çok değerli hemşehrilerim, kıymetli öğrenci arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında çok değerli bakanımıza, çok kıymetli kadim dostumuz, yol arkadaşımız Yusuf Tekin hocamıza Sinop'u teşriflerinden dolayı hemşehrilerim adına şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Bakanımızın erken saatlerde Sinop'u teşrifiyle birlikte gündemimiz eğitim ve Sinop. Sinop adına, eğitim adına çok verimli çalışmalar yürütüyoruz. Şu anda da yine Sinop'umuz için çok kıymetli olduğunu düşündüğümüz bir eğitim kurumunun açılışını yapmak üzere buradayız, huzurlarınızdayız. Gerçekten sabah ilçe milli eğitim müdürlerimiz, il yöneticilerimizle Sayın Bakanımızın başkanlığında yaptığımız il değerlendirme toplantısında bir kere daha gördük ki Sinop eğitim yatırımları açısından da, eğitim standartları açısından da oldukça güzel bir yerde. İlinizin milletvekili, ilimizin milletvekili olarak Sayın Bakanımıza bugüne kadarki müsteşarlık dönemi de dahil hiç unutmuyorum. Ben daha yeni milletvekiliydim. Sayın Bakanımız da o zaman müsteşardı. Bugün öğrencilerimizin içerisinde eğitim gördüğü Boyabat İmam Hatip Lisesi Külliyesi'ni ilk defa yatırım programına Sayın Müsteşarımızın katkılarıyla almıştık. Ve müsteşarlığı döneminde de hakikaten Sinop'umuza ne talep etmişsek bütün taleplerimizi olumlu karşıladı. Bugün de il değerlendirme toplantısında geldiğimiz yeri görünce gurur duyduk. Öncelikle neredeyse ikili eğitim yapan okulumuz hiç yok. Bütün okullarımızda, bütün dersliklerimizde etkileşimli tahtalar var. İnternet altyapısı tamamlanmış. Türkiye standartları açısından bakıldığında öğretmen başına düşen öğrenci sayısı, derslik başına düşen öğrenci sayısı, okullaşma oranlarımız, fiziki imkanlarımız açısından gerçekten Sinop gıptayla bakılacak bir il pozisyonuna gelmiş. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şu anda da çok sayıda yatırımımız yine ilimizde devam ediyor. İşte Türkeli'de daha yeni bu sene eğitim öğretime, bir önceki yıl eğitim öğretime başlattığımız İmam Hatip Ortaokulumuz.
Türkeli Halk Eğitim binamızın inşaatı devam ediyor. Ayancık Halk Eğitim binamızın inşaatı devam ediyor. Gerze'de 24 derslikli İlköğretim Okulumuzun inşaatı tamamlandı. İmam Hatip Külliyemiz ikinci yarı yılda inşallah Gerze'de hizmete başlamış olacak. Boyabat Halk Eğitim inşaatımız devam ediyor. Sinop merkezde Gelincik İlköğretim Okulumuzun inşaatı %65'ler seviyesine geldi. Durağan'da ve Boyabat'ta YİBO inşaatlarımız devam ediyor. Ve bugün ilimizin ihtiyaçlarını Sayın Bakanımızla görüştüğümüzde ilimizin ihtiyaç duyduğu bütün yatırımlara sağ olsun kendisi olumlu yaklaşmak ve olumlu talimatlandırmak suretiyle geride kalmış olan eksiklerimizin tamamlanması konusunda da pozitif bir bize yaklaşım sergiledi. Ben onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii bugün burada açılışını yaptığımız okulumuzun ismi bizim için anlamlı. Yusuf Kemal Tengirşenk. Ben Sinoplu hemşehrilerimizin çeşitli platformlarına misafir olduğumda ya da Sinop'u tanıtacağımız bir zemin platform bulduğumda önce Şerif Bey'den başlıyorum. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk meclis başkanı Sinop Mebusu Şerif Bey'den başlıyorum. Ve onu meclisin en yaşlı üye sıfatıyla meclisi açarken yaptığı güçlü bağımsızlık vurgusu taşıyan o konuşmasını öğrencilerimize, hemşehrilerimize hatırlatmaya çalışıyorum. Doktor Rıza Nur Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı yapmış, vakfiyesiyle birlikte Sinop'umuza değer katan milli mücadelenin önemli isimlerinden bir tanesi. Yusuf Kemal Tengirşenk de aynı şekilde en az Rıza Nur kadar Meclis Mebusan'dan milletvekili Kastamonu mebusu seçilmiş. Birinci meclisten itibaren de uzun yıllar 8 dönem 9 dönem Sinop milletvekilliği yapmış. Hariciye Nazırlığı, İktisat Nazırlığı olmak üzere birden çok bakanlık yapmış ve en sonunda da iktisat profesörü olarak akademimize de çok önemli katkılar sağlamış hem bir siyaset adamı hem bir ilim adamı, hülasa kelam bir devlet adamı. Yusuf Kemal Tengirşenk'in sosyal bilimci karakterine de uygun olarak bu okula bu ismin verilmesinde de onayı ve katkısı olduğu için Sayın Bakanımıza ben teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz için, Sinop'umuz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Son sözlerim de şu olsun. Gerçekten eğitim bizim ana davamız. Nurettin Topçu Maarif Davamız adıyla meseleyi ortaya koyuyor. Maarif bizim için bir dava. Bu ülkenin kalkınmasının, gelişmesinin, büyümesinin kaldıracı adeta. Ben çok yakından şahidim. Sayın Bakanımız hem müsteşarlığı döneminde ve hem de şimdi bakanlığı döneminde uzun Türk eğitim tarihi içerisinde gerçekten takdirle anılacak, hayırla anılacak çok önemli adımlar atıyor. Bunlar üzerinden zaman geçtikçe, yıllar geçtikçe daha kolay nüfuz edeceğimiz işler. Bugün oda sıcaklığında kavramakta belki zorlandığımız işler ama sadece maarif modelimiz, Türkiye Yüzyılı maarif modelimiz, yeni müfredat çalışmamız bile Türkiye'nin demokratikleşme süreci açısından bakıldığında, Türkiye'nin kendi değerler dünyasına yüzünü çevirmesi açısından bakıldığında ileride ne büyük bir mücadelenin sonucu olduğu tartışılacak, konuşulacak, takdir edilecek bir mücadele. Ben Sayın Bakanımızı uzun yıllardır Türk eğitim sistemine kattığı güçlü katkılardan dolayı kendim de eğitim sisteminin içerisinde, eğitim dünyasının içerisinde bir milletvekili olarak, komisyon üyesi bir milletvekili olarak şükranlarımı sunuyorum.
Çok iyi işler yapılıyor, çok güzel işler yapılıyor, çok büyük işler yapılıyor. Güçlü Türkiye için çok önemli adımlar atılıyor ve bu adımları da Milli Eğitim Camiası atıyor. İnşallah ülkemizin geleceğinin güçlü ve aydınlık olduğuna inanıyorum. Güçlü ve aydınlık Türkiye'nin inşasındaki emeklerinden dolayı Sayın Bakanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Davetimi kırmayarak sadece bir bakan değil, kadim bir dost olarak kendisini burada teşrif edip davetimize katılıp burada misafirimiz olduğu için bir kere daha teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, sayın milletvekillerim, protokolümüzün kıymetli üyeleri, istikbalimizin mimarları, sevgili öğretmenlerim, kıymetli basın mensupları, değerli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili öğrenciler. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin Bey'in teşrifleriyle gerçekleştirdiğimiz Yusuf Kemal Tengirşenk Sosyal Bilimler Lisesi açılış programına hoş geldiniz. Öncelikle 2024-2025 eğitim öğretim yılımızın öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve ailelerimize hayırlı olmasını ve güzellikler getirmesini diliyorum. Sizlere en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Türkiye'nin en kuzeyi, doğa ve kültür medeniyet şehri Sinop'umuza tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sinop'umuza eğitimde yeni bir soluk kazandıracak olan Sosyal Bilimler Lisesi'ni ilimize kazandırdığınızdan dolayı şahsım ve Sinoplu hemşehrilerim, velilerimiz ve öğrencilerimiz adına çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu anlamlı günde yoğun çalışma programınız ve mesainize rağmen bizleri, öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi yalnız bırakmayarak bizleri çok mutlu ettiniz. Teşriflerinizden dolayı tüm Sinoplu hemşehrilerim adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Bakanım, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ve sizlerin koordinesinde Türkiye yüzyılının eğitim yüzyılı olması hedefinde bütün ülke düzeyinde olduğu gibi Sinop'umuzda da var gücümüzle çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılını tamamladığımız bu aşamada daha güçlü bir Türkiye ve Türkiye yüzyılı hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Sinop'ta derslik başına düşen öğrenci sayımız ilköğretimde 17, ortaöğretimde 18 öğrencidir. Öğretmen başına düşen öğrenci sayımız ise ilköğretimde 16, ortaöğretimde 11 öğrencidir. Bu yolculukta genelde ülkemizde ve özelde de Sinop'umuzda öğretmen ve derslik başına düşen öğrenci sayılarında uluslararası standartları yakalayarak eğitimin fiziki altyapısında yani nicelik olarak büyük bir yol kat ettik. Sayın Bakanım, artık bu yolculukta sizlerin koordinesinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile öğrencilerimize sadece bilgi değil, aynı zamanda beceri ve erdemli davranışları kazandırarak Türkiye yüzyılını mutlaka ama mutlaka birlikte inşa edeceğiz. Beceri temelli modelimizin en yoğun bir şekilde uygulanması ve yürütülmesi Sosyal Bilimler Lisemizin en önemli özelliklerinden birisidir. Sosyal Bilimler Lisemiz diğer liselerimizden farklı olarak üniversite akademisyenlerimizden oluşan bir danışma kurulunda olması bir farklı özelliğidir.
Sayın Bakanım, Yusuf Kemal Tengirşenk Sosyal Bilimler Lisesi, sosyal bilimlere verdiği önem ile Sinop'un eğitim kalitesini bir üst seviyeye taşıyacaktır. Okulumuz geleceğin liderlerini, bilim insanlarını, iş insanlarını, sanatçılarını, kültür insanlarını, siyaset ve devlet adamlarını, edebiyatçılarını, ekonomistlerini, felsefecilerini, psikologlarını, sosyologlarını, hukuk insanlarını ve etkili iletişimcilerini ülkemizi ve dünyanın geleceğini şekillendirecek bireyler olarak yetiştireceklerdir. Okulumuzun fiziksel imkanlarında da size bahsetmek isterim. Okulumuz 24 derslikli, 82'si kız, 91 erkek olmak üzere toplam 173 öğrenci kapasiteli pansiyonlu, hazırlık sınıfı hariç 4 yıl süreyle yatılı ve karma eğitimli, Türkçe, matematik ve sosyal bilimler alanlarında öğrencilerimize eğitim imkanı verecektir. Bu yıl toplamda 59 öğrenciyle eğitim öğretimine başladık. Okulumuza adı verilen Yusuf Kemal Tengirşenk, Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk dönemlerinde milletvekilliği yapmış, bakanlık vazifelerinde bulunmuş, devlet adamı olup Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de mesai arkadaşlarındandır. Yusuf Kemal Tengirşenk öğrencilerimiz için örnek bir rol modeldir. Kendileri bir Anadolu çocuğunun kapasitesini ve potansiyelini çok çalışarak ve azimle nasıl en üst seviyeye çıkarabileceğini en iyi şekilde göstermiştir. Bu okulda okuyacak gençlerimizin zor şartlar içerisinden, mahrumiyetler içerisinden zirveye çıkmayı başaran bu gibi büyüklerimizi, değerlerimizi çok iyi tanımaları gerekmektedir. Sayın Bakanımız Türk milletinin bu kıymetli evladının adını okulumuza vererek bir vefa örneği göstermiştir. Kendilerine müteşekkiriz. Sağ olun, var olun Sayın Bakanım. Kıymet ve büyük değerler, büyük zekalar her yerde yetişmez. Vefalı, kadirşinas, değer ve kıymet bilen toplumların içinde yetişir ve ortaya çıkar. Bu toplumlar büyük toplumlardır. Milletimiz de dünya milletleri ailesi içerisinde, büyük milletler içerisinde yer almaktadır. Milletimiz vefalı bir millettir. Kendisine hizmet edeni unutmaz. Şimdi burada olduğu gibi. Sosyal Bilimler Lisesi'nin Sinop'umuza ve gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Öğrencilerimizin yolları, bahtları açık olsun. Vatan ve millet yolunda büyük hizmetler yapmaları nasip olsun inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle Sinop'umuzun eğitim altyapısına verdikleri destekler ve özellikle de bugün açılışını yaptığımız Yusuf Kemal Tengirşenk Sosyal Bilimler Lisemizi ilimize kazandıkları için başta Sayın Bakanımız Yusuf Tekin Beyefendi olmak üzere Sayın Vekilimize ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Valim, değerli dostum, milletvekilimiz Nazım Bey, Sayın Belediye Başkanımız, ilim kamu bürokrasisinde çalışan çok değerli bürokrat arkadaşlarımız, siyasi parti temsilcileri, bakanlıktan birlikte geldiğimiz bürokrat arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz, ben de sizi bu güzel günde önce saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz.
Bir iki hususu ben de sizinle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi Nazım Bey de konuşmasında bahsetti. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı ile başlayıp devam eden süreçte Türkiye'de eğitim anlamında devrim niteliğinde işler yapıldı. Ben hep şunu anlatıyorum, şunu söylüyorum. Şu yapılanlar, birazdan bahsedeceğim şeyler, üstünü kapatalım. Diyelim ki dünyanın herhangi bir bölgesinde, herhangi bir okul ülkesinde eğitimde şunlar yapıldı desek, biz eğitim bilimleri fakültelerimizde, siyaset bilim derslerinde eğitim devrimi diye anlatırız. Neler yaptık? Şöyle bir bakalım. Ben söylemeyeyim neler yaptığımızı. 2001 yılında dönemin hükümeti Cumhuriyet'in 100. yılına mektuplar başlığıyla bir proje başlatıyor. PTT aracılığıyla o tarihte öğretmenler, öğrenciler, bakanlık müfettişleri, kamu bürokrasisindeki kişiler o tarihte Cumhuriyet'in 100. yılındaki hükümete mektup yazmak bir proje olarak geliştiriliyor. Mektuplar yazılıyor. Cenab-ı Allah bize nasip etti. 100. yılda Milli Eğitim Bakanıyız. PTT 29 Ekim 2023, yani Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünde bu mektupları bize ilgili bakanlara ulaştırdı. Ben bir televizyon programında da mektupları göstererek ve içim cız ederek göstererek anlattım. Mesela bir öğretmenimiz diyor ki ya şöyle diyor, o 40 kişilik 30 kişilik sınıflarda acaba ders anlatabilecek miyim diyor bir gün. Cumhuriyet'in 100. yılında acaba biz hala 70 kişilik 60 kişilik sınıflardan mı ders anlatacağız diyor bir öğretmenimiz. Bir başka öğretmenimiz diyor ki bir gün acaba tuvaletinin içinde olduğu bir okul binamız olacak mı? Bir başka öğretmenimiz diyor ki çocuklarımızın elini yüzünü yıkabilecekleri lavabolar acaba okulun içerisinde olacak mı? Bakın bunların hepsi AK Parti kurulmadan önce dönemin çalışanları tarafından yazılmış mektuplar. Diyor ki öğretmenimiz, koridorlarında farelerin cirit atmadığı bir okulumuz olur mu acaba bir gün? Şimdi şu anda bizim okul standartlarımız, birazdan göreceğiz. Bizim ortalama okul standartlarımız bu standartlar. Depreme dayanıklılıktan tutun, kullanılan malzemenin niteliğine kadar, konforuna kadar, iklimlendirmesine kadar her noktada doğrudan bizim bakanlık tarafından denetlenen, bakanlık tarafından kontrol edilen ve projelendirilen binalara sahibiz. Bu birincisi. İkincisi, o 2001 yılında yazılan mektuplara dayanak teşkil eden artık öyle sınıflarımız yok. Türkiye'de ortalama derslik başına düşen öğrenci sayısı 22-24 bandına kadar düşmüş durumda. Sinop'ta biraz daha aşağıda bu. Bu da gerçekten çok önemli bir gösterge. Bakın dünyada dersliklerinin neredeyse tamamında internet erişimi olan, etkileşimli tahta dediğimiz tahta olan neredeyse tek ülke biziz bütün dersliklerinde. O yüzden ben diyorum ki şu yaşananlar, Başka bir ülkede olsaydı biz bunu eğitim devrimi diye anlatırdık. Ama enteresan bir şey var. Biz şimdi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir model ortaya koyduk. Bazı kişiler şöyle eleştiriyorlar. Türkiye modeli mi olurmuş? Ama aynı kişi konuşmasının devamında Finlandiya modelinin, Singapur modelinin erdemlerini anlatıyor. Arkadaşlar, Türkiye gerçekten eğitim anlamında sessiz bir devrim gerçekleştirdi ve bu kadar devrimi gerçekleştirdikten sonra da şimdi eğitim öğretim süreçlerinin içeriğine ilişkin adımlar atma noktasındayız. Bütün bunları yaparken eğitimde atılan demokratikleştirici ve hukuk devleti, temel hak ve hürriyetleri güvence altına alan hususları da ihmal etmedik biz bunları yaparken. Bakın, eğitim öğretim sistemimizde başörtüsünden tutun, ders kitaplarımızda ve müfredatımızdaki ötekileştirici, ayrıştırıcı ve başka grupları tahkir edici ifadelerin tamamı müfredatımızdan çıkartıldı. Bunlar çok önemli şeyler. Dünyada ben geçen hafta Dünya Bankası yetkilileriyle konuşurken bu anlamda çıkardığım örnekleri söyledim. Dünya Bankası yetkilileri dahi, ki içlerinde BM, UNDP temsilcileri de vardı. Onlarla beraber bunları tartıştığımızda onlar da benim biraz önce söylediğim cümleleri söylediler. Dolayısıyla yapılan şeyler gerçekten güzel şeyler. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız şunu söylüyor. Biz yaptık, artık yeter demiyoruz. Yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Daha iyisini yapmaya devam edeceğiz. Çünkü milletimiz daha iyisine layık, daha güzeline layık. Şimdi geldiğimiz noktada da eğitim öğretim sürecinin içeriğiyle ilgili adımlar atıyoruz. Biraz önce Sayın Valimiz de konuşurken söyledim. Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle bir şey yapıyoruz. Dünyanın her tarafında artık eğitim öğretim süreçleri bilgi vermekten bilgilerin beceriye dönüşmesine evrilmiş durumda. Biz hala şunu dersek eğer, yok biz bu mantıkla devam edelim, çocuklarımıza ezberletelim. Eğer bunu dersek dünyadaki uygulamaların gerisinde kalırız. Ama bize itiraz ediyorlar. Diyorlar ki niye bunu yapıyorsunuz? İşte bunun için yapıyoruz. Dünyadaki örneklerimizle rekabet edebilmek için. Başka ne yaptık? Dünyadaki diğer örneklerde olduğu gibi biz de çocuklarımızın pedagojik anlamda seviyelerine uygun olmayan içerikleri ileriki öğrenme dönemlerine öteledik. Yani bazı konularımız var ki çocuklarımız şimdi değil, lisans ya da ön lisans programlarında alması daha doğru olacaktır. Onları yaptık. Üçüncü olarak bir şey daha yaptık. Dedik ki bakın birazdan açılışını yapacağımız Yusuf Kemal Tengirşenk'le ilgili hem Nazım Bey hem valimiz bir iki şey söyledi ama bir tane konu çok önemli atlandı. Onu ben hatırlatayım. Yusuf Kemal Tengirşenk son Osmanlı Meclisi Mebusanı'nın mebuslarından bir tanesi ve o süreçteki alameti farikalarından bir tanesi Misak-ı Milli'nin Osmanlı Meclis Mebusanı'ndaki kabul süreçlerinde aktif rol oynamış ve Felah Vatan grubunun da içerisinde, ardından da İstanbul'un işgali sonrası da Büyük Millet Meclisi'ne katılmak üzere Ankara'ya gelen ekibin içerisinde. Biz Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle işte bunu, bu ruhu vermek istiyoruz. Diyoruz ki bu ülke, etrafımızda düşmanımız çok. Etrafımızda, bizim ülkemizde, bizim coğrafyamızda gözü olan insanlar çok. Biz diyoruz ki bu ülke bir daha bu tür badirelerle karşı karşıya kalırsa, tıpkı Yusuf Kemal Tengirşenk örneğinde olduğu gibi başkomutanının etrafında sımsıkı kenetlenip bağımsızlığına, milletine, devletine sahip çıkacak bir kuşak yetiştirelim. Bunu yetiştirmek için de müfredatımızın içerisine adalet gibi, hak, hukuk gibi, merhamet gibi, vatanseverlik gibi kavramları derslerimizin içerisine yerleştirdik ve dedik ki milli ve manevi değerlerimize çocuklarımız, gelecek kuşaklara aktarabilsin. Bu kavramlarla, bu değerlerle mücehhez bir kuşak yetiştirelim. Şimdi ben eleştiren insanlara soruyorum. Neyi eleştirmiş oluyorsunuz? Bu kavramların, bu değerlerin çocuklarımıza kazandırılmasını mı eleştiriyorsunuz? Yoksa dünya örneklerindeki düzeyde çocuklarımızın eğitim öğretim içeriğine sahip olmasını mı eleştiriyorsunuz? Yoksa dünyada artık eğitimin evrildiği şekliyle biz de çocuklarımıza beceri odaklı bir eğitim vermeyi arzu ediyoruz dediğimiz için mi eleştiriyorsunuz? Ben anlamakta zorlanıyorum. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz çağa uygun, çağın referans değerlerini alan ama aynı zamanda bize özgü, bizim arzu ettiğimiz gibi bizim milli değerlerimizi, manevi değerlerimizi donanmış çocuklarımız ve gençlerimiz yetişsin istiyoruz. Bundan sonra eğitim öğretim süreçleriyle ilgili olarak atacağımız adımlar tamamen bu süreci besleyecek, bunu güçlendirecek adımlar atacağız. Bu anlamda da herkesin, öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, velilerimizin, sivil toplum örgütlerimizin, siyasetçilerimizin, parti ayrımı gözetmeksizin bütün siyasetçilerimizin, meslek örgütlerinin, herkesin desteğini bekliyoruz. Çünkü bu ancak bu şekilde altından kalkılabilecek bir yük ve sorumluluk. Biz bu anlamda iş bölümü yapmaktan da asla imtina etmeyiz. Ben bu vesileyle Sinop'ta sizlerin huzurlarınıza meramımı ifade etme imkanı bulduğum için teşekkür ediyorum. Nazım Bey konuşurken de söyledi. Bizim Nazım Bey'le dostluğumuz ve hukukumuz çok eski. Ta lisans öğrencilik yıllarımızdan itibaren birlikteyiz. Ve Nazım Bey'in bu anlamda bizden talepleri bir emir gibi telakki ediyoruz. Müsteşarken de böyleydim. Şimdi de böyle ve bugün de sabahleyin önce bir köy okulumuzda öğretmen arkadaşlarımızla buluştuk. Ardından valilikte Vali Bey, milletvekilimiz, belediye başkanımız, siyasi parti il temsilcileriyle beraber bir il değerlendirme toplantısı yaptık. İlimizin eksikliklerini tespit ettik. O toplantının neticesinde bazı kararlar aldık. Bazı eksikliklerimizle ilgili kararlar aldık. Sabahleyin basın toplantısında söylemiştim ama burada bir kez daha söyleyeyim. Bir kere Erfelek Anadolu Lisesi ile ilgili olarak Nazım Bey geçtiğimiz hafta ihale iznini söylemişti. Onun ihale iznini verdik. Artık valiliğimiz ihaleye çıkabilir. Onun dışında buradan bize ulaşan taleplerin neredeyse tamamını yatırım programımıza almış durumdayız. Sabah konuştuklarımız ilave olarak 2025 yatırım programı açısından Ayancık ve Gerze'de bir temel eğitim düzeyinde, ilköğretim düzeyinde birer okul, Sinop'ta, Sinop merkezde birisi Ada Mahallesi'nde olmak üzere iki okul. Bunları inşallah planlıyoruz. Bir de Sinop yine merkezde Gelincik Ortaokulu bünyesinde velilerimizin ve öğrencilerimizin bir spor salonu ihtiyacı varmış. Onu da İnşallah 2025 yatırım programına koyacağız. Bir de biraz önce Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'na gittik. Orada çocuklarımızın, yani keşke herkes görebilseydi. Okul bahçesinde hep bir ağızdan halı saha talepleri vardı. Halı sahalarının restore edilmesiyle ilgili. Onu da inşallah döner dönmez halledeceğiz. Eğitim, öğretim anlamında biz Sayın Cumhurbaşkanımıza örnek alıyoruz ve bize söylediği şey şu. Bütün her şey bir tarafa, eğitim öğretimle ilgili süreçler bir tarafa. Bizim ana önceliğimiz bu. Tarih boyunca da eğitim bizim siyasetçilerimizin, liderlerimizin önemli önceliklerinden bir tanesi oldu. İşte mesela bugün öğretmen evi olarak kullanılan bina Sultan II. Abdülhamit döneminde yapılan, idadi olarak yapılan bir bina. Sultan II. Abdülhamit hakeza eğitim öğretim süreçlerinde bu ülkeye en çok hizmet etmiş devlet adamlarımızdan bir tanesi. Eğitim öğretim süreçlerine her kim hizmet ettiyse hepsine teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Bize bu ülkeyi vatan olarak emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizden, gazilerimizden Allah razı olsun. Hepsinin mekanı cennet olsun. Bize düşen, onların bize emanet ettiği bu coğrafya üzerinde bu emanetin ruhuna sahip çıkabilecek kuşaklar yetiştirmek. Biz de bunun için çaba sarf ediyoruz. Gecemize gündüzümüze katıyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. İnşallah Allah'ın yardımıyla biz de atalarımıza mahcup olmayacak güzel işler yapmayı Allah bizlere nasip eder diyorum. Ben tekrar okulumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sosyal bilimler liseleri bizim açımızdan çok önemli. Çünkü Büyük oranda fen bilimleri liselerimize yönelik talepler var. Alternatif olarak kurduğumuz sosyal bilimler liselerini yeni yeni geliştiriyoruz. Bu aslında pozitif bilimler karşısında sosyal bilimlerin ağırlık kazanması ülkelerin ekonomik ve sosyal kalkınmışlık göstergeleri açısından da önemli. İnşallah sosyal bilimler liseleri önümüzdeki dönemde Türkiye'nin en gözde okullarından olmaya devam edecekler. Bu anlamda Sosyal Bilimler Lisesi'ne de Yusuf Kemal Tengirşenk'in isminin verilmesi ayrıca önemli. Çok uzatmayayım, ben hepinize teşekkür ediyorum. Sinop'ta eğitim öğretim sürecine destek olan, katkı veren, valilik, belediye, siyasetçiler hepsine teşekkür ediyorum. Bir de kadrini kıymetini bilmenizi öneririm. Nazım Bey gerçekten bu süreçte buradaki birçok konuda en küçük ihtiyaçlar dahil hepsini bizimle paylaşıyor ve anında çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Okulu bugün açacağız. Öğrencilerimizi eğitim öğretimi alacağız ve onları şu an burada bulunan öğretmen arkadaşlarımıza emanet edeceğiz. En çok da kendilerine, milletimizin çocuklarına emanet ettiğimiz öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten çok zor bir süreci yürütüyorlar ve yaptıkları işlerden dolayı da maalesef kimseye yaranamıyoruz hep beraber. Herkes bir tarafından eleştiriyor ama ben onların haklarını teslim etmem gerekiyor. Zor ve gerçekten fedakarca ortamlarda çalışıyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Okulumuzun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Tamam mıyız arkadaşlar?
Vatana millete hayırlı olsun.
Vatana millete hayırlı.